Merhaba arkadaşlar. Videomuzda Prizmen Kablo şirketini analiz edeceğiz. Temel açıdan borçlu bir şirket aslında. Net karları düşük. Enflasyondan dolayı yani iş mi yapamıyor artık nasılsa. Yabancı ortaklı bir firma. Yabancı sermaye ama net karları düşük gözüküyor. Da eksilerde son karlar hep eksi. Toplayamadı. Şimdi teknik açıdan baktığımızda eğer bu yirmi dokuz bandı kırılmazsa endeksle beraber eski zirveyi yoklayabileceğini düşünüyorum. Eğer burası kırılmazsa, eğer kırıp burası kırıldığı zaman iş uzar. Yine buraya gider. Ama iş uzuyor işte. Buraya gelir. Bu işi böyle gider. Bu şekilde uzar. Bu hissede ilk hedefimiz eski tepe. Birinci hedef. İkinci hedef dolar bazlı eski tepe. İlk hedef T L bazlı hedeften satılmayıp geri çekildiği zaman tamamen yüklenilebilir. Teknik olarak piyasa o şekilde işliyor. Hangi hisse olduğu önemli değil. Her hissede yapılabilecek bir şey. Hisse bazlı değil. Burada bir kırk sekizlerde müthiş bir direnç var. bir kırk sekiz dolar seviyesi. bir kırk iki hatta kırk sekiz değil. Bakalım nereye denk geliyor. otuz altı. elli lira, elli bir liralarda direnç aşılırsa yukarı yönlü sert hareketler gelebilir. Burada altı doksan dolar bazlı iki yüz elli lira. Buraya kadar satmak mantıklı değil. Dolar bazlı eski zirveye kadar satmak çok mantıklı değil. Buradan da elli liraları bir görürsek. Burada elli liralar nerede? Şuradaki aslında T L bazlı baktığımızda da kırk altı altmış dört geçerse elli değil de şu, şu bölge aşılırsa zaten kırk altı kırk yediler direkt burada alır solu. Teknik açıdan bizim Ana ilk hedefimiz işte orada destek hattı kırılmadığı sürece. Bu bandı kırarsa uzar. Kırılmadığı sürece birinci bölgemiz eski tepe. Bazen buralara sıçrama yapabiliyor. İkinci bölgemiz iki yüz elli lira bölge. Bu bölge dolar bazlı eski zirve. Bölgeden sonra da dolar bazlının bu hedefi var ama o hedef için şu an erken, onu konuşmaya gerek yok. İşte buradaki senaryo bu şekilde de olabilir. Buradaki senaryo bu şekilde de olabilir. Şuraya kadar. Direkt gider mi? Direkt gidemez. Eski tepeden dönmezse buradan dönecek. Direkt gidebileceğine çok ihtimal vermiyorum. İlla düzeltme yemesi gerekiyor. Daha önceki rallilerinde genelde bir nokta altmış birlik seviyeden dönmüş. Aslında rallileri yaparken. Burada örneğini göstereyim. Görelim. Hatta işte buradan başladı. Üstlerden dönüp gitmiş. Daha yukarılara da gidiyor. Ama aradaki marj farkı var. Marj orada olduğu zaman aynı seviyeye denk gelmiyor. Burada kaç liradan? Bir buçuktan dört buçuk beşe gitmiş. üç, üç x de görmüş. Buradaki seviye otuz. üç ile çarpsan doksan, yüz, yüz, yani üç buçukla çarpsan otuz, üç buçuk, yüz on beş lira falan ediyor. yüz beş lira. Bu seviyeleri de görebilir direkt. Burada ikinci rallisinde de dediğim gibi üst banttan alttaki destek bölgesine. Buradaki destek bölgesi şu yetmiş liralardan yani elli beş lira bandına kadar çekilip o hızla giderse de burada durmaz. Buraya doğru bir aşım olur. Şuraya yukarı bir aşım olur. Ondan sonra tabii yine satış gibi aşağılara doğru iner. Şu şimdilik bir sorun yok hissemizde. İşte Şimdilik iyi duruyor. Şu bandı kırdırmadıkları sürece, endekste çok haberler gelmediği sürece şu anki bandımız iyi. Şu hat aşılırsa zaten tavan tavan gider burayı aşarsa. Hızlı yükseleceğini düşünüyorum. Eğitim amaçlı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı, mutlu, sıhhatli günler dilerim. Anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Piyasanın işleyişinin anlatılmasıdır. Hangi bölgelerden düştükten sonra alınır bu bölgeler. Tabi direkt düştüğü gün alman iki sene sonra da işte düşüş oranına göre uzuyor. Dört kat düşen bir hissenin hemen yükselme ihtimali olmuyor. Konsolide sürecinin yaşaması gerekiyor ki gitsin. Uzattık arkadaşlar. İyi akşamlar.